beIN Sports. Taraftar futbolun en önemli parçası. Yarın Vodafone Park'ta evet kısıtlamalar var ama tam kapasite olacak kısıtlamaların dahil edersek. E, taraftarın onlarla birlikte olacak olması nasıl bir his uyandırıyor Josef'te? Çünkü uzun zamandır bu kadar dolu oynamayacaklar. Oynamamışlardı.
Boa sorte para amanhã.
Neler söyler?
E a gente sabe que o torcida é o maior fator de, de futebol. Amanhã, mesmo com limitação amanhã, entre aquele limite, vai estar cheio o estádio. Faz tempo que não joga um jogo assim com muita torcida. O que que você acha sobre o ambiente da manhã?
A gente está muito feliz de poder reencontrar a torcida nesses três jogos que nós jogamos em casa. E amanhã nós sabemos que vai ser especial porque tanto a torcida quanto nós jogadores é, sabemos que a Champions League é especial. Então esperamos que ele continue nos apoiando e sabemos que, que apesar da limitação, eles vão jogar junto com a gente é, nos noventa minutos.
Evet, bu sezon oynadığımız maçlarda, özellikle kendi evimizde oynadığımız maçlarda taraflar, taraftarımızla yeniden buluşmak bizim için çok özeldi, çok güzeldi. Şampiyonlar Ligi de farklı bir heyecan, özel bir arena. Onlar da bizle beraber statta, tribündeki yerlerinde bu heyecanı yaşayacaklar, bizi besleyecekler oradan. Ee, hiçbir şüphemiz yok.
Kartal Bey.
Ajans Spor Kartal Yiğit. Yarın için başarılar diliyorum öncelikle. Ee, grupta kimi çevrelerce favori Dortmund gözükse de ligde e, son maçlarda kolay gol yiyen bir Dortmund var aynı zamanda. Beşiktaş'ın e, ön taraftaki gücünü de düşünürsek bu maçta favori Beşiktaş diyebilir mi Josef?
Boa sorte para amanhã. E muitos dizem que Borussia é favorito do grupo, mas ultimamente no campeonato deles eles tomam muitos gols e vendo o fator, o força ofensiva do nós, podemos dizer que favorito é Beşiktaş para esse jogo.
No futebol hoje em dia não existe mais favoritismo. A equipe que lutar mais, que, que brigar mais, estiver mais compacta, que for mais humilde para marcar, consegue vencer as partidas. Então o Dortmund é uma grande equipe, o Ajax é uma grande equipe, o Sporting também. Mas a gente sabe que se a gente jogar compacto, unido, é, temos sim condições de, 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 de vencer todos os jogos, mas não que o favoritismo esteja sobre nós.
Bugünkü modern futbola baktığımız zaman maçlarda belli bir favori e, öngörmek gerçekten çok zor, hatta imkansız. Bugünkü futbolda sahada mücadele eden, takım bütünlüğü olan, hep beraber hareket eden takımlar maçı kazanabiliyor, bunu biliyoruz. Dortmund olsun, Sporting olsun, Ajax olsun, bunlar büyük takımlar. Ama ben bir favori göremiyorum. Oynayacağımız maçlarda pek bir favori olmayacak. Eğer biz takım bütünlüğünü sağlayabilirsek, mücadele edersek, birbirimizle iyi dayanışmamız olursa e, tabii ki kazanabiliriz.
İlke Bey.
İlke Can Canoğlu asistanınız. Başarılar diliyorum öncelikle. Ee, şunu soracağım. Miralem takıma katıldı. Son maçta da Yeni Malatyaspor maçında epey iyi oynatan bir Josef de Souza'yı da görmüştük aslında. Rol anlamında ikisi de savunma önü oyuncusu ama biri biraz daha oyun kurucu, playmaker. Ee, Josef biraz daha savunma önünde o çapa gibi. Ee, Miralem'le oynamayı nasıl görüyor?
Com participação do Pjanic, agora ultimamente, o último jogo vocês jogaram os dois, os dois volantes, você é mais defensivo, ele é mais armador. E o que que você acha de jogar, jogar junto com ele?
É sempre bom a gente jogar com jogadores que têm, têm muita qualidade. É, época passada eu joguei o tempo todo com Atiba, que tem qualidade pra mim é, é, igual a do Pjanic. São jogadores de muita técnica, muita inteligência. E eu sou muito, muito, muito privilegiado de poder jogar com jogadores como o Pjanic, com, como o Atiba, como jogadores que, que, que sabem, sabem é, é, ter a bola e, e são inteligentes. Então, é, é, tô muito contente de poder jogar com eles.
Kaliteli oyuncularla oynamak tabii ki çok iyi- çok iyi hissettiriyor. Geçen sene de Atiba ile oynadık. En az Pjanic kadar kaliteli bir oyuncu. Top sizde olduğu zaman o zaten o zekayı, oyun zekasını ve topa sahip olma üstünlüğünü onlarla beraber yaşıyorsunuz ve bunun keyfini çıkarıyorsunuz.
Son iki soru Sercan Bey sizden alalım.
Últimas duas perguntas.
Sercan Dikme, Spor. Ee, bir yıl önce bugün Beşiktaş'a transfer olmuştu. O gün çok fazla sıkıntılar yaşayan bir Beşiktaş vardı ama bugün bir yıl geçmesine rağmen kulüp çok fazla çehre değiştirdi ve şu an Şampiyonlar Ligi grubundan çıksa sürpriz olarak nitelendirilmeyecek. Bu bir seneki değişim e, nasıl yaşandı? Nasıl özetler bu bir yılı?
Você, dia que você assinou para Beşiktaş, a temporada passada, aquele dia para hoje, o clube evoluiu muito. Hoje, se, se classificarmos, saímos do grupo, não vai ser nenhuma surpresa. O que você acha sobre a evolução do o que que mudou nesse tempo?
Eu fico muito feliz de poder ter contribuído nesse um ano aí pro Beşiktaş poder crescer. Muito feliz por, por ter sido campeão aqui, pelo Beşiktaş essa temporada ter trazido ótimos jogadores pra, pro nosso elenco. Então eu tô feliz por crescer junto com o clube. O clube cresceu nesses um ano, eu particularmente também é, cresci muito e tô muito feliz. Espero que a gente continue crescendo e levando o Beşiktaş cada vez mais alto. Esperamos sim, temos é, expectativa sim de, de poder se classificar. É, é a nossa, é a nossa, o nosso foco no momento e, e a gente sabe que temos totais condições se jogarmos é, da mesma forma que, Vimos jogando.
Evet, kulübün bu gelişiminde pay sahibi olmaktan gerçekten mutluluk duyuyorum. Geçen seneden bu tarafa çok büyük bir çıkış yakaladı kulüp. Ben de bu çıkışın parçası olduğum için çok mutluyum. Dediğiniz gibi şu anda Şampiyonlar Ligi'nde tek hedefimiz üst gru- gruptan çıkmak, üst tura çıkmak e, ve bugüne kadar oynadığımız futbolu oynarsak bu da mümkün.
Josef de Souza'ya teşekkür ederiz. Ekleyeceği bir şey yoksa e, basın toplantımıza e, hocamız Sergen Yalçın'la devam edeceğiz.
Agradecemos, José. Se não tem nada mais, adicionar, continuamos com o treinador. Podemos ir.
Teşekkürler Josef.
Teşekkürler.
Teşekkürler. E, hocam yarınki mücadele öncesi sorulara geçmeden önce genel bir değerlendirme alabilir miyiz sizden? Nasıl bir mücadele bekliyorsunuz?
Ee, öncelikle hoş geldiniz. Ee, oynayacağımız organizasyon e, futbolun gerçekten en üst seviyesi. Bana göre e, en üst organizasyonu. Özellikle biz Beşiktaş camiası olarak öncelikle e, böyle bir organizasyonda bulun olduğumuz için, içinde olduğumuz için tabii ki çok heyecanlıyız, e, çok mutluyuz. E, öncelikle onu e, belirteyim. Hedefimize gelince tabii ki hedefimiz gruptan çıkmak. Yani mümkünse ilk ikinin içinde e, grubun sonunu görmek. E, bunu e, camia olarak yaşamak istiyoruz. Ancak e, çok zor bir organizasyonun içinde olduğumuzu da özellikle e, belirtmek isterim. İşlerin kolay olduğu bir organizasyon değil. Ancak takım olarak e, iyi bir e, oyun içerisinde olduğumuzu, uyum içerisinde olduğumuzu, özellikle de böyle bir organizasyonda mücadele edebileceğimizi düşünüyorum. Yani en azından bunu başarmak için oyuncularımla beraber elimizden gelen her şeyi e, yapacağımızı e, düşünüyorum. En azından bunu birlikte deneyeceğiz. E, sonuçlarını hep beraber göreceğiz ne olacağını ama e, ümidimiz var, e, heyecanlıyız. İnşallah oyunlar ve skorlar e, istediğimiz doğrultuda olur.
Sercan Bey.
Hocam yarın için başarılar. Futbol hayatınızda başarı kelimesini karşılığını hep aldınız. Futbolculuk hayatınızdan bu yana. Teknik direktörlükte de şimdi kupalar geldi ama Sergen Yalçın'ın hayalleri arasında acaba bir Avrupa'da kupa neden olmasın? Bir hayali, hayaliniz var mı bu konuyla ilgili hocam?
Böyle bir organizasyonda e, kupa kazanmak e, zor tabii ki. E, gerçekten hayal kurulabilecek bir şey. Çünkü öyle görünüyor dışarıdan baktığımız zaman, gerçekçi olmak lazım. Takım e, maliyetlerine, bütçelere baktığımız zaman e, gerçekten kolay değil.
Biz bu grubun en düşük bütçeli takımıyız. Onu söylemek lazım özellikle. Ama e, bütçe işi de tabii ki bir yere kadar. Saha içi organizasyonu, istek, arzu, mücadele, kazanma hırsı, oyuncularımızın enerjisi, e, bunlar çok daha önemli şeyler. Bu e, anlattığım şeyleri yakalayabilirsek saha içerisinde, daha önce de anlattım. Yani oyunun temposunu, mücadeleyi, temaslı oyunu, e, oyunun temposunu, ikili mücadeleleri yakalayabilirsek eğer ben e, başarılı olacağımızı düşünüyorum. Tabii Sercan'ın söyle, sorduğu soru final bölümü. Yani finalin e, o kadar da kolay olduğunu düşünmüyorum ama <laughs> hayal kurabilir miyiz? Yani belki kurabiliriz diye <laughs> düşünüyorum.
Tuna Bey.
Tuna Akdemir, T R T Spor Hocam, başarılar yarın için. Ee, Alex Teixeira, Vida e, ve e, Umut Meraş. Bu üç isim dışında kullanamayacağınız başka bir oyuncu var mı? Ve ek olarak Beşiktaş'a geldiğinizden beri bir oyun planınız var. Genelde hücumu benimseyen bir teknik adamsınız.
Evet.
E, hücumda daha fazla varyasyonu olan bir takım Beşiktaş. Şampiyonlar Ligi özelinde futbol olarak e, mantalitenizi biraz değiştirecek misiniz? Yine aynı şekilde devam edeceksiniz.
Rakibe göre bazen tabii oyun planları değişebiliyor. Ee, onu söylemek lazım. Oyuncu seçimleri, oyun planları e, rakiplere göre değişebilir. Ancak biz elimizden geldiğince kendi oyunumuzu oynamaya çalışacağız. Ee, şöyle aslında anlatayım. Biraz bizim için de e, bir test gibi olacak aslında. Çünkü çok üst bir organizasyonda oynayacağız. E, oyunun nasıl gelişeceğini, temponun nasıl oluş, oluşacağını, e, oyunun nasıl cereyan edeceğini kestirmek biraz zor. Çünkü güçlü takımlarla oynayacağız, tempolu takımlarla oynayacağız. Ama biz Beşiktaş olarak e, oynadığımız her müsabakada kendi oyun planımızı uygulamaya çalışacağız. Yani taraftarımızın e, zevk aldığı, izleyenlerin zevk aldığı heyecanlı bir oyun e, izletmeye çalışacağız. Ama bu tabii ne kadar mümkün olur? E, bunu e, oynadığımız müsabakalarda <laughs> biraz da görme imkanımız olacak. İnşallah e, dediğim gibi hem oyunumuz hem istediğimiz şeyler e, saha içerisinde e, oyuncularımız tarafından e, uygulanabilir. E, tek amacımız bu. Ama şunu söyleyebilirim. Mücadele eden, koşan, savaşan, temaslı oynayan, kazanmak için elinden gelen her şeyi yapan bir oyuncu grubu göreceksiniz. Bundan emin olabilirsiniz.
İs-
Üç isim dışında sakatlığımız yok. İşte Vida ile Alex'in sakatlıkları var. Alex'in sakatlığı çok fazla sürmez ama Vida'nınki biraz uzun sürebilir. Umut da bir haftaya kadar takıma dönecek. Üç oyuncu dışında herhangi bir sakatımız yok.
İsmail Bey.
Hocam başarılar. Ülkemiz milli takım ve kulüplerinin Avrupa turnuvalarında puan kaybetmesi nedeniyle belki de son Şampiyonlar Ligi maçlarına çıkacağız. Çünkü e, bundan sonraki karşılaşmalar gerçekten e, çok önemli. Beşiktaş için çok önemli. Ve e, en önemli konu da tribünlerin yarısının sizi seyretmemesi. Yani Beşiktaş'ı izlememesi, Türkiye'nin yüzde birinin izlememesi, bu sizi üzüyor mu? Medya mensubu olarak beni çok üzüyor. Bu konuyla ilgili olarak düşünceleriniz nelerdir?
Taraftar
Taraftar evet izlemiyor. Yani e, pandemi nedeniyle ve yayın, yayın nedeniyle.
dolu olmaması dolayı. Ha, evet. Eksenden yine.
Ha, yani tabii ki ben isterim ki tüm ülkenin e, bu maçı izlemesini. Çünkü biz e, ülkemizi temsil ediyoruz Beşiktaş camiası olarak. Ülkemiz için alacağımız puanlar bundan sonrası için çok önemli olacak. Tabii Fenerbahçe ve Galatasaray'ın da alacağı puanlar çok e, önemli ülkemiz için. Onlara da buradan başarılar diliyorum. İnşallah İstanbul'un üç tane büyük camiası bu sene ülkeye puan kazandırma konusunda e, elinden gelen her şeyi yapacak. E, öyle düşünüyorum. E, Eksen maçı açabilir bence tüm halka. Yani bilmiyorum, ben e, sosyal medyada gördüm e, insanların e, maçı izlemek istediğini. Çünkü şey herhalde şey uygulamalı bir kanal.
Evet.
Yani Acun'dan rica etmek lazım herhalde. <laughs> Açsın kanalı, bütün halk izlesin maçı. E, ben o zaman onlara öncülük edeyim. Acun'a buradan söyleyeyim. Kanalı aç, herkes seyretsin. E, yani bir seferlik en azından böyle bir şey yapabilirsin. İlk maçımız çünkü. Camia olarak heyecanlıyız. Tüm ülke seyretmek istiyor. T V sekizden verebilir bütün halka.
Fatih Bey.
Yayın işi bağlandı herhalde hocam. Acun'la da yakın arkadaşlarınız biliniyor.
Evet.
Hayırlı olsun. Ee, hocam e, futbolcunuz döneminde e, büyük maçlar oynadınız. Şampiyonlar Ligi maçları. Özellikle büyük takımlara karşı Chelsea maçındaki müthiş performansınız. Birçok örnek. Sahada maçı çevirmekle kulübede teknik direktör olarak maç çevirmek arasındaki zorluktan girerek e, yeni bir hikaye yazma hazır mısınız hocam bir teknik direktör olarak Şampiyonlar Ligi'nde? Teşekkür ederim.
O, oynayacağımız kulvarın e, dediğim gibi çok üst seviyede bir organizasyon bu. Yani burada tabii ki başarılı olmak istiyoruz. Tabii ki bir şeyler yapmak istiyoruz. Yani bir şeyler derken bu bir şeylerin ne olacağına şu anda karar veremeyiz. Çünkü önümüze, önümüze ne çıkacağını şu anda bilmiyoruz. Yani oynayacağımız maçın e, nasıl bir e, oyun cereyan edeceğini yarınki maçta veya ondan sonraki maçlardaki oyunların nasıl olacağını şu anda tahmin etmek zor. Dediğim gibi biz de bir aslında bize de bir test gibi olacak bu oynayacağımız turnuva. Ama şunu söylemek istiyorum. Yani Deneyeceğiz. Yani tabii ki bir şeyler yap- yapmak istiyoruz. Bir şeyleri başarmak istiyoruz. Oyuncularımla birlikte Beşiktaş camiası olarak başarmak istiyoruz. Bir şeyler göstermek istiyoruz. Ülkemize puanlar kazandırmak istiyoruz. Taraftarımızı mutlu etmek istiyoruz. Bu kolay mı? Tabii ki kolay değil. Zor bir turnuva. Ama yani kimsenin şüphesi olmasın. Elimizden gelen her şeyi yapacağız. Oyun yani nasıl cereyan eder, kazanır mıyız, kaybeder miyiz? Yani nasıl, nasıl gelişir oyunun içerisi, hamleler nasıl olur? Onları şu anda tabii söylemek çok zor. Ama elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağız.
Güler Akgün.
Hocam başarılar diliyorum. Şimdi e, Yeni Malatyaspor karşılaşmasındaki koşu mesafesine baktığımızda yüz on bir kilometre koşmuş Beşiktaş. Bugün Şampiyonlar Ligi'nde üst düzey diyebileceğimiz takımlar da aşağı yukarı bu seviyelerdeler. E, Beşiktaş'ın bu hırsı Şampiyonlar Ligi'ne nasıl yansıyacak? Ve şunu sormak istiyorum. Vida eksik, e, savunmada nasıl bir anlayışınız olur stoper ikilisinde? Teşekkür ederim.
Evet. Son koştuğumuz, son oynadığımız maçın mesafesi iyi. Bizim için tatmin edici. Ama yarınki mücadelede o koşu mesafeleri yeterli olmayacak. Bundan eminiz. Yani minimum yüz on beş ve üstü, onu zorlamak zorundayız. Onun farkındayız. Tempoyu yakalamak istiyorsak, yani bu organizasyonda başarılı olmak istiyorsak, bu ligin çok daha üzerinde bir tempoya ve mesafeye ihtiyacımız var. Bunun farkındayız. Oyuncularımız da farkında. Onlar da bunu yapmak için çok çaba sarf edeceklerdir diye düşünüyorum. Ona göre çünkü çalışmalarımızı yaptık. İnşallah umduğumuz şekilde olur oynayacağımız müsabakalar.
Savunma.
Evet, savunmada e, Vida olmayacak ama e, onun yerine oynayacak oyuncularımız var. E, geniş bir kadromuz var. Bu sene iyi bir kadro kurduk. Geniş çaplı bir kadro kurduk. Her bölgede e, oynayabilecek ekstra oyuncularımız var. E, geçen sene de bu sorunları çok yaşadık biz. E, oyuncularımız hazır. Oynamayanların yerine oynayacak oyuncularımız da hazır. O yüzden herhangi bir sorun teşkil edeceğini bizim için düşünmüyorum.
Berk Bey.
Hocam öncelikle başarılar. Haber Global'den Berk Sayar. üç dört haftalık Beşiktaş'tan daha farklı olarak nasıl bir Beşiktaş görürüz? Bu eksikler nasıl yansır oyun planlamasına? İlk sorum bu olacak. Bir de Şampiyonlar Ligi'nde Beşiktaş'ın, Sergen Yalçın'lı Beşiktaş'ın hedefi ne olacak? Teşekkürler hocam.
E, oyunla ilgili bir şey anlattım zaten oyunun e, durumunu. Yarın birlikte göreceğiz. Oyunumuz kendi oyun planımız olacak. E, onun üzerinden devam edeceğiz. Kendi oyun planımızı uygulamaya çalışacağız. Çünkü kazanmak istiyoruz. E, koruma amaçlı bir oyun kesinlikle oynamayacağız. E, onu söyleyeyim. Bu maçta da, bundan sonraki maçlarda da tek hedefimiz kendi oyunumuzu oynayıp müsabakayı kazanmak. Ve bu ne kadar geçerli olur? E, onu yarın göreceğiz. Hedefimize gelince, hedefimiz tabii ki gruptan çıkmak. İkiye girip gruptan çıkmak istiyoruz. En azından buna inanıyoruz. Bunu yapabileceğimizi düşünüyoruz ama e, yapamayabiliriz de. O yüzden çok da e, Çok net hedefler koymak istemiyorum. Çünkü bu dediğim gibi bu organizasyon çok üst seviyede bir organizasyon ve zor bir organizasyon. Oynayacağımız takımlar da kendi ülkelerin, ülkelerinin en iyi takımları, şampiyon olmuş takımları veya şampiyonluğa oynayan takımları kesinlikle kolay alacağını düşünmüyoruz. Çok zor bir e, grup olacak bizim için ama takım olarak hazırız. Elimizden geleni yapmaya çalışacağız bütün maçlarda.
Buyurun.
Habertürk.com Oğuzhan Genç. E, hocam Avrupa Ligi'nin e, yoğun ve yorucu olacağını söylemiştiniz daha önceki açıklamanızda.
Evet.
E, bu üst tur için bir motivasyon mu sizin için ya da, ya da takım için? Avrupa Ligi senaryosu olursa e, orada neyi planlarsınız? Teşekkür ederim.
Yani Avrupa Ligi senaryosu olursa yapacak bir şey yok. Avrupa Ligi'ne devam edeceğiz o zaman. Ee, o planlamayı e, o bölüm gelirse bence o zaman düşünelim. Şu an için çok erken. Yani bundan sonrası için planlama yapmak çok doğru değil. Çünkü ne olacağımızı veya nereye gideceğimizi bilmiyoruz. Önce bir oynayalım, oyunları görelim, sonuçları görelim. Bakalım e, kendi seviyemizi görelim. Bakalım hangi seviyedeyiz. Çünkü biz e, konuşmayı çok seviyoruz. Ama e, tabii konuşmakla olmuyor. Bu dediğim gibi bu seviyeler çok yüksek seviyeler, üst seviyeler. Yani hep grup çıktığında işte hep aynı şeyleri konuşuyoruz. İşte biz bu gruptan çıkarız. Hep, biz hep e, başka bir açıdan bakıyoruz duruma. Daha gerçekçi olmak lazım. Çok daha gerçekçi açıdan bakmak lazım. Yani oynayacağımız seviye çok üst bir seviye. Buradaki oyunlar kolay değil. Buradaki mücadeleler kolay değil. Yani Türkiye Ligi'nde oynayacağınız oyunlar buradaki oynayacağınız oyunlara yetmez. Öncelikle e, onu söyleyeyim. O yüzden gerçekçi olmayı hedefliyoruz. Gerçekçi planlar yapıyoruz özellikle. Ama ne yapabiliriz, nereye gidebiliriz? E, bunu zaman gösterecek. O yüzden çok yukarıda hedefler koyup da ondan sonra hayal kırıklığı yaşamak e, maalesef çok e, bizim kendi karakterimize uygun şeyler değil. Her zaman gerçekçi hedefler koymak lazım. Onu iyi planlamak lazım. Çünkü öbür türlü e, hayal kırıklıkları oluyor. Çok yüksek hedefler koyduğun zaman. O yüzden yüksek hedef koymayalım. Önce oyunları bir oynayalım. Bakalım ne olacak? Bir görelim bizim seviyemiz nedir? Biz bu rakiplerle nasıl oynayabiliyoruz? Ne kadar oynayabiliyoruz? Nereye kadar oynayabiliyoruz? Sonuçlar ne olacak? Önce bir görelim bunları. Yani hedef koymak kolay. Ondan sonra hedefi koyarız hep beraber.
Son iki soru İlke Bey ve Kartal Bey ile bitirelim.
İlke Cancanoğlu asistanınız. Hocam başarılar. Ben Dortmund özelinde soracağım. İzlediğim maçlarda Dortmund'un savun- hücumdan savunmaya dönüşlerinde problem vardı. Siz de son Yeni Malatyaspor maçının e, sonrasında bundan aslında bahsettiniz. E, bununla alakalı hem siz hem de teknik ekip zaten çalışmalarını yapmıştır da siz şunu söyleyebilir misiniz? Biz e, Dortmund'u şurada, şuradan hani vurmayı hedefliyoruz tarzı e, yani bir açık e, varsa söyler misiniz? Merak ediyorum.
Şöyle anlatayım. Ee, bir, her takımın açıkları vardır. Her takımın saha içinde problemleri vardır. Mutlaka vardır eksik olan bir şeyler. Ama Önemli olan şu, yani bir takımın eksikleri olması senin o eksikleri kullanarak, kullanarak onları yeneceğin anlamına gelmiyor. Onu özellikle söyleyeyim. Yani o eksikler, sen o eksikleri e, değerlendirebilecek misin? Yani onları saha içerisinde ne kadar yapabileceğinle ilgili bir durum bu. Yani her takımın sorunları var, problemleri var. Bizim de var saha içinde bir sürü eksiğimiz ama o eksikleri değerlendirmek, yani sadece çalışmayla olmuyor bunlar. Yani bu takımın şu eksiği var, e, biz orayı kullanalım, işte şöyle yapalım. Güzel, konuşması güzel de o e, oyunda öyle olmuyor biraz. Yani oyunda o onlardan faydalanmak o kadar kolay olmuyor. Tabii ki herkesin bazı planları var kafasında, oyunla ilgili bir şeyler kuruyor. Biz de kuruyoruz. İşte şöyle yapalım, böyle yapalım, şöyle planlayalım. İşte oyunu şöyle götürelim, hamlemizi şöyle yapalım, oyun nerede nasıl gider bilemiyorsun yani. Maçın üçüncü dakikasında bir gol yiyorsun, bütün her şey bir anda değişiyor. Veya beklemediğin on dakikada bir gol atıyorsun, iki gol atıyorsun, beklemediğin şeyler önüne çıkabiliyor oyunda. O yüzden tabii ki herkes bir şeylere çalışıyor, bir oyun planı üzerinde çalışıyor. Ama çalışmayla uygulamak arasında çok büyük fark var. Onu söyleyeyim özellikle. Yani öyle e, kolay olmuyor. Ona çalışalım, işte uygulayalım, şöyle yapalım. Tabii ki güzel, herkesin var problemleri ama öyle e, kolay değil öyle o kadar. Ama yine de çalışıyoruz. Biz planlarımızı yaptık oyunla ilgili. Daha önce de söyledim. Kendi oyunumuzu oynayacağız. Nasıl oynamamız gerekirse öyle oynayacağız. Kazanırız veya kaybederiz. Ona artık ondan sonra bakacağız. Ama kendi oyunumuzu oynayacağız.
Kartal Bey ile sonlandırabiliriz.
Evet. Hocam, e, bu sezon Süper Lig'de sizin de e, şikayet ettiğiniz, daha doğrusu bütün teknik adamların şikayet ettiği bir e, kural var yabancı sayısıyla ilgili. Fakat Şampiyonlar Ligi'nde böyle bir kural yok. Sınırsız, istediğiniz kadar yabancı oynatabiliyorsunuz.
Evet.
Yarınki maçta biz e, sizden ne gibi bir karar göreceğiz? Yani e, bütün takım Ersin dışında veya Mert dışında e, yabancı olacak mı?
Evet, yabancı olacak.
Olacak.
Yani yabancı bütün oynayan oyuncularımızın hepsi yabancı olacak gibi e, görünüyor. Şunu da netleştireyim. Ben şikayet etmiyorum. Yani Futbol Federasyonu bir karar almışsa biz onu uygulamak zorundayız. Üç Türk'le oyna diyorsa üçle oynarız. sekiz tane Türk'le oyna diyorsa biz sekiz tane Türk'le oynarız. Biz e, bunu kuralı değiştirecek merci ben değilim. Ben sadece kendi fikirlerimi söylüyorum aslında. Eleştirmiyorum yani. Çok e, bizim için problem değil. Bizim Türk oyuncularımız da var bu seviyelerde oynayabilecek. Yabancı oyuncularımız da var. O e, bazen yanlış anlaşılıyor ben konuştuğum zaman. Ben sadece sorulan sorulara cevap veriyorum. Bu sadece benim şahsi fikrim. O yüzden çok eleştirim olarak görmeyelim. Burada Futbol Federasyonu bir karar almış. Üç Türk'le oynayacaksın diyor. Üçle oynayacağız. Seneye dörtle oynayacaksın diyor. Dörtle oynayacağız. Öteki sene beşle oynayacağım diyor. Beşle oynayacağız o zaman. Benim sadece anlatmaya çalıştığım şu. Seneye dörtle oynayacaksak biz ona göre planlama yapıyoruz. Öteki sene beşle oynayacaksak biz herkes ona göre planlama yapıyor.
O zaman değiştirmeyelim ve arkasında duralım. Yani seneye yok biz üçü kaldırdık, iki taneyle oynayın veya serbest oynayın denmesin. Çünkü bütün kulüpler ona göre planlı programını yapıyor. Dikkat ederseniz herkes bu kurallara göre yatırımlarını yapıyor artık. O zaman kuralı koyalım ve uygulayalım. As yoksa bizim bir eleştirimiz falan yok. Ben teknik direktörüm, biz alınan kurallara saygılıyız. Ne deniyorsa ona göre planlama yapar, onu uygularız.
Görüşünüzü belirtin.
Şu N'Sakala'yı, hocam özür diliyorum. Sözlerinizden, sözlerinizden N'Sakala'nın oynama ihtimalini hissettim ben.
Evet.
N'Sakala'nın fiziksel olarak e, son kadroya da almıştınız ve mental olarak durumu nasıl?
Evet.
Hazır mı?
Yok, hazır, gayet iyi.
Teşekkür ederim.
Zaten atletik bir oyuncu. Fiziksel olarak hiçbir sorunu yok. Ee, Allah korusun çok ciddi bir sorun yaşadı. Allah'tan yani bir şey olmadı kendisine. Antrenmanlarda da gayet iyi. Herhangi bir sorunu yok. Ee, dediğim gibi zaman zaman e, oyuncu gruplarını değiştiriyoruz. İşte bazen farklı bölgelerde değişik oyuncular kullanabiliriz. Çünkü üç gün sonra bir maçımız daha var. üç gün sonra bir maç daha oynayacağız. üç gün sonra bir maç daha oynayacağız. Bütün maçları aynı kadrolarla, aynı oyuncularla oynayamayız. Bazı oyuncuları dinlendirmek, bazı oyuncuları kullanmak durumundayız. Tercihlerin e, sana göresi, bana göresi var. Benim tercihlerim e, böyle ama tabii ki tercihler eleştirilebilir. E, sizin tarafınızdan farklı yorumlar getirilebilir. E, bu çok normal ama bir tercih yapmak zorundayım. E, burada yani benim tarafımdan da biraz bakmanızı tavsiye ediyorum. Biz de e, kadro yaparken bazı tercihler yapmak zorunda kalıyoruz. Bazı oyuncuları dinlendirmek durumundayız. Sürekli üç gün arayla aynı oyuncularla devam edemeyiz. O yüzden farklı tercihler yapabiliyoruz. Sizden e, istediğim sadece yapılan tercihlere saygı duymanız ama tabii ki her zaman sana göresi bana göresi her zaman olacak bu işin.
Basın toplantımız sona ermiştir. Teşekkür ederiz hocam.
Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.